Geri buluruz.
Merhaba. Lapseki Gelibolu arası <laughs>
Gel oğlum. <laughs>
köprü tamamlanıyor. Halatları atılmış. Bayağı da güzel olmuş. Ay. Ay evet. Yasmin ne yapıyorsun sen? Bir poşet abur cuburu yutuyorsun. Ha?
Evet. Ay ya bunlar nereden geliyor ya?
Bir poşet abur cubur.
<laughs> Tamam da.
Ne nereden geliyor? Oo. Bayağı güzel bir köprü olacak. Şöyle bir ışıklandırma da yaparlarsa tamam artık.
Gece ışıklandırması var.
Var mı? Ha. Hmm, baksana. Halatı atılmış. Köprü buradan bağlanacak. Doğru İzmir'e.
Neyse ya.
Nereye? İzmir değil mi?
Aynen.
Nereye gidecek?
Çanakkale'ye geçersin.
<laughs> Çanakkale'ye mi gideceğim? Ya, yapılsın da gideyim bakalım.
Çanakkale'den geri.
Hava çok güzel. Kaç derece? on dokuz. Uuu, on dokuz derece. Niye gürültü yapıyorsun? Ha?
<laughs>
Tamam. Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.